Efendim, zurna onun için bir tutku. Eğitimini aldı. Ekmek parasını da ondan kazandı. Ancak pandemi nedeniyle düğünlere ara verilince kendisine başka bir geçim kaynağı buldu. Yeteneğini kaybetmemek için zurna çalmaya devam ediyor ama komşularını rahatsız etmemek için de evinden biraz uzaklaşıyor.
Zurnanın zırt dediği yer burası. Etrafında kimsecikler yok. Komşuları rahatsız olmasın diye zurna tutkusunu burada gideriyor.
İstanbul'a geldim. Orada düğünlerde filan hevesim vardı bu zurna işlerine.
Ama düğünler bitince işleri durdu. Yeteneği körelmesin diye prova yapması lazım. Ama komşuları rahatsız etmemek için zurnasını evinde çalmadı.
Orada baraj kenarında baktım yer müsait olduğu için.
Mehmet Çevik fırsat buldukça Ali Bey Barajı'nın kıyısına gidiyor. Zurnasına orada üfleyip kendinden geçiyor.